Evet. Ben gene burada sakin sakin otururken, Atilla'yı çalışırken gene yakaladım. Gene bir soru patlatıyorum. Atilla'cığım, gel. Gene ben. Hazır mısın?
Soruyla mı?
Soru var, soru var.
Soruyla mı geldin? Gelsin, gönder.
<laughs> Sorumuz şu. Şimdi her projede ve her yaptığın konuşmada insanlara bisiklet teşvik ediyorsun, anlatıyorsun, işte bisiklete binin falan. Ama insanlar gene de bisiklete binerken korkuyorlar. Neden? Trafikte bisiklete binmekten korkuyorlar. Yani ne yapmak lazım? Nasıl yeneceğiz bu korkuyu?
Ee, tabii şikayetle olmuyor ama bu doğru bir şey, e, tespit.
Hı hı.
E, yine sana gelen yorumlar veya mesajlar veya duyduklarından yola çıkarak bunları bana söylüyorsun biliyorum. E, trafikte gitmek güvenli mi iki tekerli bisikletle? Motosikletle de değil. Evet, yüzde yüz güven diye bir şey hala yok.
Hı hı.
Ama biz defalarca anlattık ne yapılması gerektiğini. Bizim mağazaya da gelen veya gittiğim söyleşilerde ve her nerede ne konuşuyorsam ben zaman zaman şu yorumlar geliyor. Hocam bize saygı göstermiyorlar. Hocam dolmuşçu önüme kırdı. Hocam otobüs önüme kırdı. Yaya bana baktığı halde önüme atladı gibi bir sürü şey var. Doğru söylüyorsunuz. Bir kültürün tahmin edersiniz ki e, bir anda düzelmesi ve insanların size bir anda saygı göstermesini beklemek çok mantıklı olmaz. Siz şu anda bunu söylüyorsunuz ama emin olun bu bundan on yıl önce, ondan da bir on yıl önce, ondan da bir on yıl önce çok daha olumsuz anlamda kötüydü. Şu anki durumu, yani son üç beş seneyi konuşacaksak, yani trafiğin, şoförlerin, yayanın e, bazı illerde, en azından birçok ilde, biliyorsun Urfa'da bile bisiklete binenleri çoğalttık. Biz o kadarını yaptık ama e, emniyetli olmasa bile burada kısa vadede yapacağınız şeyi ben size söyleyebilirim. Bugün bütün trafikteki şoförlere ve yayalara ben o eğitim veremem ki bir anda. Ben o şoförlere indirip şoförleri bisikletçi yaptığımı tüm Türkiye bilir. Bisiklete bindiği zaman o arabaya bir daha bindiğinde bisikletli gördüğünde ilk açılıp da geçen o olur genellikle. Bu istatistikler bunu gösteriyor biliyorsunuz yani, değil mi?
Doğru. Aynen.
Yani neymiş? Biz yani bir anda bir saygı istemek yerine evet bisiklete binmeliyiz, bir kere çoğalmalıyız deyip duruyorum. Bu bir insani proje olduğu için. Ee, biz en azından öngörmeleri halledebiliriz. Nasıl hallederiz? Pratik bunu anlatayım.
Evet.
Bana gelenlere, benim kulübüme, benim takımıma, benim sürüşüme, Atilla Atay'ın kendisine gelenlere zaten Atilla Atay beş saat boyunca trafikte ne yapması gerektiğini anlatmakla kalmayıp herkese söylediği gibi, senin de herkesin bildiği gibi gelin ben sizi çalıştırayım, fahri, para istemiyorum, pul istemiyorum diyen biriyim. Ama tüm Türkiye'de bana gelemeyeceğini bildiğim için en azından biz öngörmeleri halledebiliriz. Evet, bisiklete binin.
Yaşınız kaç olursa olsun, az da olsa sitenin içinde, sahilde, vesayet olarak, spor olarak ben bunu herkese söylüyorum. Herkesin bir yarışçı olması gerekmiyor. Herkesin vesayet sürmesi gerekmiyor. Herkes kendine bir şeyini bulsun bisikletin. En azından yazlıkta binsin, kendi yerini bulsunlar. Ve bineceğiniz zaman da e, özellikle kalabalık şehirlerde, İstanbul gibi, Ankara gibi, İzmir gibi neyse kalabalık şehirlerde trafiğin içinde evet çok güvenlikli değil. Ama burada enteresan bir şey söylemeliyim. Ben bir ara e, bir, geçenlerde birkaç sene önce Urfa turu yaparken takımı mola verdirdim. Bir Adana'da kalmıştık. Takımı gezdirdim çarşının içinde. Emin olun takımdaki çocuklara yemek yedirirken bir yerde kebapçıda çocuklar oturdu dışarı çay içmeye. Önümüzden on dakika içinde birkaç yüz tane bisikletçi geçince çocuklar şaşırdılar. Ve orada bisiklete birazcık ısınma ve e, gezerken sağa sola gittiler ettiler. Ve akşam oteldeki çocukların yorumu şuydu. Bu ilk sorduğun soruya bir cevap aslında. Ya Atilla abi biz İstanbul'da bisiklet binmeye çalışıyoruz. Çok daha zor. Herkes bize korna basıyor. Çekil kenara falan yapıyor. Ama biz bunu Adana'da görmedik. Adana'da biz korna bile hiç yemedik gibi şaşkınlardı.
Ya evet, evet, evet.
Kimse bunu düşünmez mesela böyle. Benim de cevabım şuydu orada. Arkadaşlar siz, birçok insanın bildiği gibi zaten Türkiye'de birkaç tane ilde zaten bisiklet vesayet olarak yaygındı zaten. Bunun bir tanesi Konya, bir tanesi Adana zaten. İki en büyük bisikletin yaygın olduğu yer. Orada hanım arkaya biner hizmet bisikletine.
Doğru.
Çocuğu kucağında olur. Önde bir çocuk olur. Dört kişi aile gezmeye gider bisikletle. Dolmuşlar, taksiciler, yayalar orada bisiklet kültürünü bildiği için onlar için çok büyük bir tehlike değil. Hindistan'ı düşünün. Işıklarda iki bin bisiklet çarman çoman geçiyor ve bir şey olmuyor. O kadar değil ama oradaki trafik ve yaya alıştığı için çok garip gelmiyor. İstanbul'dan giden sporcular onu görünce şok olmuşlardı. Yani bu ne demek?
Değil mi?
Neye geliyorum? Zaman lazım. Trafiğin de size alışması, yayaların size alışması, bisikletliye gözünün alışması, algı. Ben niye algı için otuz beş senedir proje yapıyorum zannediyorsunuz siz? Tek şikayetle olmaz. Yani en azından sorunun cevabına gelin. Evet, çok emniyetli değil, birçok şeyin emniyetli olmadığı gibi ama e, en azından biz emniyet tedbirlerimizi alalım. Pes etmek yok. Öyle bir e, kolaya kaçma yok. Öyle bir kolaya şikayet etmek olmuş olsa ben çoktan bıraksaydım bisiklet kültürü buralara gelmezdi arkadaşlar. Benim yaptığım kadar olmasa da en azından ben her gün sahilde antrenman yapıyorum biliyorsunuz yani Maltepe, Kartal, Pendik.
Biliyorum, evet, evet.
Ben bisiklet yolundan gidiyorum tehlikeli diye aşağı yol. Bisiklet yolu var upuzun bisiklet yolundan ama sonradan gelen amatör amcalar elli yaştan sonra veya genç arkadaşlar sonradan başlayan simsiyah giyinmişler. Vallahi billahi çoğunun ışığı yok, simsiyah giyinmişler. Hatta dün bir tane birisi video yayınlamış sosyal medyada. Bir santim arayla araba geçiyor. Arabaya küfür ediyor mesela.
Hii.
Ama bu çok yaşanan bir şey zaten arkadaşlar. Adam sana şunu diyebilir. Yanında bisiklet yolu var, oradan git kardeşim diyebilir. Polis gelse bisikletli suçludur. Yani Önce bir empati yapalım. Biz kurallara uyduk mu? Biz üstümüzü mesela siyah giymememiz lazım. Yani görünen gri de giymememiz lazım arkadaşlar. Dışarıda hangi renk görünür?
Görünmemiz lazım. Evet.
Birçoğunuz benden iyi biliyorsunuz. Yani fosforlu yelek giyerseniz şahane olur. Hele ki o çok amatörler, çok hobiciler, yol bisikleti binenler onu çok tercih etmiyor. Havaları bozulduğu için amatörler o siyah kıyafet giymeyi tercih ediyorlar ki en çok onlara kızıyorum bu arada. Ama daha amatörler, daha bisikletiyle, şehir bisikletiyle gezmeye gidenler var ya, sağa sola basit basit yavaş yavaş.
Evet, evet.
En azından e, ufak ufak onlar da başladı biliyorsun.
Fosforlu bir şeyler.
Senin de bildiğin o grupların bir kısmı onlar da araştırıp yani bunu yapanlar var.
Evet.
Ya bir fosforlu kıyafet, yelek yelek ya. Yol bisikletine binenler de siyah giymeyin arkadaşlar. Ya yeşil giyin, kırmızı giyin, kavun içi giyin. Başka bir renk yok mu yani? Tek siyah mı giymeniz gerekiyor? Ben de siyahı çok seviyorum ama bisiklette siyah çok tehlikeli bir şey. Yani ışık sistemimiz gündüz de olsa arkadaşlar, ben gündüz antrenman yapıyorum. Sen biliyorsun, geceli şarjımı koyuyorum burada.
Evet, evet. Gene ışıkla.
Ki en tecrübelilerden birisiyim Türkiye'de. iki milyon kilometre bisiklet antrenmanı olan yarışçı bir adam olmama rağmen ben öne arkaya güçlü bir ışık sistemi koyduktan sonra açık kıyafet, kaskımla maskımla çıkıyorsam, e, dünkü hobici adam simsiyah giyinmiş, kafasında kask yok, ışığı yok, aşağı yoldan gidiyor, sonra diyor ki bana saygı gösterin.
Görünmek için tabii.
Yani bu tek taraflı olmaz arkadaşlar. Biz gelmeye çalışan bir kültür ki gelmiş halini siz görüyorsunuz. Bundan yirmi sene önce oraları başka bir videomda anlatırım sana, biz nereden nereye getirdik.
Tabii, tabii, tabii.
Şu an şahane. Mesela bizim İstanbul'un Anadolu yakasında biliyorsun Fenerbahçe, Suadiye ve Caddebostan, Maltepe'de buranın şoförleri bugün on sene önceyle kıyaslayamazsınız. Daha bilinçliler, daha en azından biraz daha tanıdıklar için bisikletler biraz daha rahat.
Evet.
Ama bu her yerde İstanbul'un sahili değil, eyvallah. Biz diyoruz ki en azından kardeşler Google'da, YouTube'da, orada burada bayağı bir bulabileceğiniz güvenli sürüşte ne yapmalı yazın. Güvenli sürüş eğitimi demişler deyin. Ya Avrupa kaynaklardan ya bir yerden güvenlik için bisiklet nasıl sürülür bir araştırma yapın en azından. Benim söylediğime de inanmayın. Işık sistemi, açık renk kıyafet, kaskınızı takın. Bisiklet yolu olan yerlerde bisiklet yolundan gidin. Yoksa aşağıdan gidin ama kendinizi böyle Luna Park gibi parlatın arkadaşlar, amatörseniz veya sonradan başladıysanız. Hemen karşıya şikayet etmeyin. Emniyet tedbirlerinizi alın. Bununla alakalı artık eskiden YouTube mu vardı? Eskiden Google'da bir şey mi arıyorduk arkadaşlar? Şimdi her şey elinizin parmağınızın altında. Eve kapı hapisiz zaten dört gün. Araştırın bakın. Hemen karşıya şikayet etmek değil.
Evet.
Ben analizlerim ve araştırmalarımı sen de biliyorsun. Çoğunlukla o ufak motosikletler dahil buna. Ve bisikletler dahil.
Evet, evet.
Ben bisiklet yolunun, en büyük bisiklet yolunun orada mağazamız var biliyorsun. Yani gel beraber inceleyelim. Kim bunu şikayet ediyorsa gel inceleyelim. En çok hata bisikletlerde. Ben de öyle yorum yapıyorum şimdi. Ne yapayım?
Kesinlikle, kesinlikle.
Dolayısıyla hemen karşı suçlamayalım arkadaşlar. Biz gelmeye çalışan bir kültürüz. Emniyet tedbirlerimizi alacağız. Öncelikle kıyafetimiz, bu çok önemli.
Sonrasında da daha ileri seviyede bir kapı açılırsa içine girme ihtimali var. Dolmuş senin önüne bilerek mi kırıyor yoksa yolcuya odaklandığı için mi kırıyor?
Algıda seçicilik.
Algı.
Tabii ki, tabii ki.
Bunlara bakacağız. O dolmuşçu senin önüne aslında bilerek kırmıyor tabii ki.
<clears throat>
Öyle bir ihtimal yok. Ama sen şunu bileceksin. Her zaman önüne bir taksici, dolmuşçu, otobüs durağa girerken kıvırma ihtimali var.
Evet.
Kavşaklardan geçerken senin de birçoğunu gördüğün gibi Jale, bisikletliler hep suçludur çoğunlukla.
Kesinlikle, kesinlikle.
O arabalar onu hep yapıyordu zaten. Yapacak. Siz öngöreceksiniz. Can sizin olduğu için biz öngörmeleri bilmemiz, öğrenmemiz şarttır arkadaşlar. Hemen şikayet yok. Tabii ki yorumum şimdilik bu kadar. Ha, bununla alakalı biz bu eksiği bilmiyoruz zannetmeyin. Her şeyin ilklerini yapmaya çalışan, bisiklet oluşumuyla alakalı ilk projeleri başlatan kişi olarak doksan beş yılından itibaren proje bazlı bu kültürü tanıtmak için çalışan biri olarak nacizane biz bununla alakalı da senin de bildiğin gibi Jale, üç dört seneden beri kafa patlatıyorum ben. Bununla alakalı bir akademi arkadaşlar, ciddi bir, nasıl motosikletin ciddi bir eğitim var. Honda'ya, Suzuki'ye, Yamaha firmasına gittiğinizde ciddi bir eğitim aldığınızda motor sürüşünüz değişiyor, daha minimize ediyorsunuz. Aynısının bisiklet versiyonunu çalışıyoruz biz. Bir konsept çalışıyoruz. Evet, bisikletliler çoğaldı. Evet, Adıyaman'da da, Urfa'da da, Mardin'de de, Çorlu'da da, Rize'de de bisiklete binen hobiciler çoğaldı. Ama bunların eğitim alacağı yer yok. Onlar da haklı. Demek ki öngörmeleri kenara koyduğumuzda herkes kendinden sorumlu. Onlar çalışacaklar. Evet ama e, ben Atilla Atay olarak, yani o büyük bir proje var ama sen de gördüğün gibi son dönemlerde hızlandırdığımız gibi artık sıra şeye geldi. Birisi bisiklete binmek istiyorsa eğer bununla alakalı en azından üç beş saat ileri seviye trafikte nasıl gidilir eğitimi alabileceği bir sistem düşünüyorum. Merak edenler için şimdiden söyleyeyim. Bu online da olacak. Bu İstanbul'da sahada da olacak. Öncelikle okullarda başlayıp gelecek nesiller için ama devamında şimdiki olan yirmi, otuz, kırk, elli yaştan sonra bisiklete binen insanların da o eğitim programını alıp öğrendikten sonra en azından riski minimize edecek bir program üstünde çalışıyoruz. Ama bu olana kadar da demin dediğim şeylere dikkat ederek bisiklet sürmeye devam etmelisiniz. Bu insani projeye bu şekilde katkınız olacak çünkü. Ee, şimdilik bu kadar. Çok da kafanızı şişirmeyeyim. Herkese e, iyi günler dilerim.
Çok teşekkür ederim gene.
Rica ederim.
Çok keyifli bir sohbet oldu.